BİTKİLER kanalına tekrardan hoş geldiniz. Kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. İyi seyirler. Adı beyzbol topu bitkisi. Ana vatanı Güney Afrika'dır. Dünyada beyzbol topunun bitkisinin ne olduğunu bilen pek az insan vardır. Beyzbol topu bitkisi kaktüs ailesine mensuptur. Kırmızı ve mor renkli olan üst kısmında küçük çiçekleri vardır. Sert kabukludur. Beyzbol topu bitkisi olarak anılır. Nesli tükenmek üzere olan bitki seralarda yetiştirilmeye başlanmıştır. Yüzey şeklinden dolayı güneş ışınlarına maruz kalan kısmı azdır. Bu nedenle en az su kaybeden kaktüs çeşitlerindendir. Hücrelerinde çok fazla su depo ederler. Hal böyle olunca bitkiyi su deposu olarak görenlerin sayısı oldukça fazladır. Çöl sıcağında susayan bedeviler, çöl fareleri, yılanlar, kuşlar, develer ve benzerleri. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.